Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü sporcusuyum. 10 yıldır bu işin içindeyim. Spor camiasının içindeyim. Sayısız derecelerim, sayısız şampiyonluklarım var çok şükür.
Kickbox Muay Thai antrenörüyüm. Büyükşehir Belediye'mize bağlı. Burada yaptığımız antrenmanlarımız kickbox Muay Thai iki farklı branş üzerinden gidiyoruz biz. İki farklı branştan da milli sporcularımız var. Avrupa, Dünya, Türkiye şampiyonluklarımız var defalarca.
Ayrıca şunu da söylemek isterim. Bizim işimiz savunma sporu, savunma sanatı. Özellikle kız sporcularımızı, kadın sporcularımızı yaz okulunda açılan Muay Thai kurslarımıza, kickbox kurslarımıza bekliyoruz. Onların da burada iyi yerlere geleceğine inanıyoruz. Boşa geçen zaman zaman değildir. Spor sağlıktır, spor başarıdır.